Bırakın abi.
Şu oda abi direkt.
Ay tamam dedim. Aa.
Tuncay Kurti'yi de al bak. <laughs>
İrfan abi. Dur ben tutayım abi, sen çek.
Ben de mahcup mahcup çok konuşturmayalım. Direkt ben okey söyleyeyim.
Yok yine.
Öbürü mü geldi? Ee, haberi izledikten sonra vitrinin kırılmış, dükkanına girilmiş, cezalandıracağın yerde bir de yatak hediye etmişsin, ödüllendirmişsin, yanlış yapmışsın diyenler oldu. Ama benim kısa bir cevabım var. Ben iyilik edenin iyilik bulacağına inanan bir canım. Herkes gönlünün ekmeğini yer. Gönlünüzü kötülükle, nefretle değil, sevgiyle, güzellikle doldurun canlar.
Ee, Çağlar abi vallahi çok iyi, e, temiz kalpli bir insan. E, kendisine e, ne kadar teşekkür etsem azdır. Allah kendisinden razı olsun. E, ben de art niyetli bir insan değilim. E, vallahi kendimde de değildim zaten dükkana girdiğimde. <clears throat> Ama hani e, bazen insanın başına olmayacak şeyler geliyor.
Hı hı.
E, insan tabi bunlardan kendine büyük ders çıkartması gerekiyor. E, yapmamam gereken bir şeyi yaptım. Kendimde olmayarak istem dışı olan bir şeydi sadece. E, mahcup da oldum.
Mahcup da oldunuz.
E, sıkıntı yok. Kendisinden Allah razı olsun. Vallahi billahi e, yani kendi ülkemizin böyle insanlara ihtiyacı gerçekten var. İyi olan insanlara ihtiyacı var. E, Çağlar abi de çok iyi bir insan. Temiz kalpli. E, kendisine ne kadar teşekkür etsem azdır.
İrfan, bak yattığın yatağı sana getirdik. Artık hiçbir yerin camını kırmadan kendi evinde bu rahatlıkta uyuyabilirsin. Ama senden bir söz istiyorum.
Buyur abi.
Sen de sana kötülük eden birini benim için affedeceksin.
Tamam abi, bu benim sana sözüm.
Anlaştık mı?
Anlaştık. Bir daha da hiçbir yerin camını kırmayacağım.
<laughs> Eyvallah.
O şekilde o hale de gelmeyeceğim. Ee, benim sana sözümdür. Bana kötülük yapan birisini de affedeceğim abi.
Eyvallah.
Bundan daha haberin olacak.
Eyvallah.
Yatak çok e, rahat, çok konforlu. Ben zaten bunun e, tadını daha önce aldığımdan ötürü biliyorum. <laughs> Kendim vallahi billahi yatak on numara. Çok da rahatlar. E, herkese de tavsiye ederim ama cam kırmadan direkt mağazaya gidip almasını tavsiye ederim. on numara yataklar.
Otellerde tercih edilen, çokça tercih edilen, kendisinin tercih edip yattığı yatağı hediye ettik.
Alkol tüm kötülüklerin anasıdır. Ben de alkollüyken bu eylemi gerçekleştirdim. Ama kimseye tavsiye etmiyorum. Böyle bir şey yaşamayın.
Bundan sonra bizim yatakta rahat uyursun artık. Yatakta sana hediye, senden şikayetçi de değiliz.
Allah razı olsun abi. Hakkınızı helal edin.
Allah senden razı olsun. Helal olsun.
Vallahi billahi, evet, kusura da bakmayın.
Helal olsun.
Çok çok özür dilerim.
Estağfurullah.
Ee, istem dışı olan bir şey.
Olabilir.
İsteyerek yapılmış bir şey değil.
Olabilir. Onun da videosunu çekelim ben. Kardeşim yattığın yatağı da sana hediye ediyorum, evine gönderiyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun abi. Sağ Allah sağ ol. Teşekkür ederim. E, hayatım boyunca ilk defa bu kadar rahat bir yatakta uyudum herhalde. Biraz e, bilmiyorum yani açıkçası çok da böyle e, Şaşkınım. Böyle bir şey yaşanmasını tabii ki de kimse istemezdi. E, evet biraz çok alkollüydüm.
Çok mu alkol aldınız?
E, işte ceketimi çıkartıyorum, ayakkabılarımı soyuyorum, çarşafımı alıyorum, vuruyorum kafamı, yatıyorum.
Hiç mi hatırlamıyorsunuz?
E, hatırladığım hiçbir şey yok. E,
Ama arkadaşın kötü bir niyeti olmadığını anladık. Ee, suç işleten bir konfor bizim yatak demek ki. <laughs>
Ne dedi polisler peki?
Polis ilk geldiğinde ne yapıyorsun burada diyor. Arkadaş da polise siz ne yapıyorsunuz burada diyor. Herhangi bir bilgisayara, herhangi bir şeye e, bir yeltenmediğini gördüğümüzde biz de şikayetçi olmaktan vazgeçtik.
Bir saniye, yaşlanmak
Hala uyuyor yani. Düşünsene bu kadar polis ki şurada, evet şu. Şu. Çarşafa sarılmış. Biz inanamadık ya.
Ben yani geçen haber yaptım.
Yaşanmıyor ne dedi?
Yok valla şey yok.
Geçen haber yaptım.